Devenin yaratılış mucizesi. Sözlükte geviş getiren memelilerden sırtı bir veya iki hörgüçlü, eti yenip sütü içilen, bacakları ve boynu çok uzun yük ve binek hayvanı diye geçer. Arapça'da deve, ibil, güzelleştiren, güzellik veren manasına gelmektedir. Vücudundaki her bir ayrıntı, bir yaratılış mucizesi olan deveyi Yüce Allah kelime manası gibi insanlara güzellikler vermesi ve onların hizmetinde olması için yaratmıştır. Yüce Allah'ın Kur'an'da bakmıyorlar mı o deveye nasıl yaratıldı? Gâşiye suresi on yedi ayetiyle dikkat çektiği deve, Rabbimizin mükemmel yaratma sanatını gözler önüne seren mucizevi niteliklere sahiptir. Devenin yaratılışındaki hikmetler. Çöller yaşamaya en elverişsiz yerlerdir. Gündüzleri aşırı sıcak, geceleri soğuktur. Su ve gıda çok azdır. Kızgın kumlar üzerinde yürümek, diz çökmek son derece can yakıcıdır. Dahası kum fırtınaları çıktığı zaman gözlerinize kum kaçar, etrafınızı göremezsiniz. Ayrıca akciğerlere kum dolarsa hayatınız sona erer. Canlıların çoğu için böyle elverişsiz bir yerde hayatını sürdürmek mümkün değildir. Ancak develer Allah-u Teala tarafından bu zorlu şartlarda yaşayabilecek şekilde yaratılmışlardır. Su içeceği dönemde su kaybını yüzde doksan azaltır. Develer çölün o kavurucu sıcakları altında haftalarca su içmeden hayatta kalırlar. Üstelik sırtlarında ağır yükler taşıyarak insanoğluna hizmet ederler. Devenin bütün organları susuzluğa dayanıklı olacak şekilde yaratılmıştır. Derisi ve kürkü çok kalındır. Isıyı ve soğuğu geçirmez. Develerin vücut sıcaklığı gündüz kırk bir dereceye çıkarak terlemeyi düşürür. Böbrekleri ve suyun geri emilimini sağlayan idrar kanalı da özel olarak tasarlanmıştır. Su içmediği zamanlarda su kaybını yüzde doksan azaltır. Kanı da susuzluk zamanlarında akışkanlığı koruyacak şekilde dayanıklılığı artıran maddeler ihtiva eder. Devenin burun mukozası bile nemi kaybetmeyecek şekilde yaratılmıştır. Diğer canlılar su içemedikleri zaman böbreklerinde biriken üre kana karışarak ölüme sebep olur. Devenin karaciğeri ise vücudunda oluşan üreyi defalarca işleyerek suyu ve besini tasarruflu kullanır. Develerin böbrekleri de suyu tekrar kazanmaya elverişli yaratılmıştır. Develerin bir başka mucizevi özelliği de böbrekleri sayesinde tatlı su bulamazlarsa suyu gibi tuzlu suları içebilmeleridir. Tek seferde yüz yirmi litre su içebilirler. Develerin bütün vücudu suyu bulduğu zaman çok su içmelerini sağlayacak şekilde yaratılmıştır.
Bu sayede develer vücut ağırlıklarının üçte biri oranına kadar, mesela bir seferde yüz yirmi litreye kadar su içebilirler. Başka bir canlı, mesela bir sığır, böyle su içseydi kan hücreleri patlardı ve ölürdü. Ha, biyoloji dilinde hemolisis denilir. Oysa devenin kan hücrelerinden hormonlarına kadar her tarafı çöl hayatına uygun yaratılmıştır. Hörgücü gıda deposudur. Deveyi diğer canlılardan ayıran bir özelliği de hörgücüdür. Sırtlarındaki hörgüçlerinde depolanan yüz kilogram yağ develerin yaklaşık üç hafta hiçbir şey yemeden durmasını sağlayabilir. Diğer canlılarda ise yağın vücudun her yerine dağılmış olması yağa bağlı olarak su kaybını artırır. Develerde yağın sırtta depolanması ayrıca iç organlarının güneş ışınlarına maruz kalarak haşlanmasını engeller. Deve yüzlerce gıda bulamasa hörgücündeki yağı azar azar yakarak gıda ve su ihtiyacını giderebilir. Böylece günde otuz kırk kilo gıda alması gerekirken bir iki kilo otla idare edebilir. Dikenleri öğüten sindirim sistemi. Çöllerin bir özelliği de gıda maddesi bulmanın zorluğudur. Devenin yaratılışı çölde bulunabilecek her gıdadan faydalanabilecek şekilde üstün bir sindirim sistemine sahip olmasıdır. Boynu yüksek ağaçlara uzanabilecek şekilde uzundur. Başka canlıların yiyemediği dal parçaları, hurma çekirdekleri, kalın ve kuru yaprakları afiyetle yerler. Çünkü devenin dili ve yarık dudağı sivri dikenleri bile çiğneyip yutabilecek şekilde kalın mukozayla kaplıdır. Mide salgıları da ip, tahta, kağıt gibi aslen gıda maddesi olmayan nesneleri bile eritecek kadar güçlüdür. Devenin mideleri çok sayıda kesicikten oluşur ve buradaki özel bakteriler başka canlıların hazmedemediği selülozu, kağıt, tahta bile hazmederler. Ayrıca bu kesicikler gıda ve suyun depolanarak azar azar kana karışmasında da etkili olurlar. Mucizevi göz kapakları. Develerin gözleri kızgın güneş altında yürümesini sağlamak için aşağıya bakar vaziyette yaratılmıştır. Ayrıca bu canlılara çöldeki kum fırtınalarından korunmak için üç ayrı göz kapağı ihsan edilmiştir. Bizim tek göz kapağımız vardır ve onu kapattığımızda dışarıyı göremeyiz. Develerin ise adeta bir koruyucu gözlük yerine geçen ikinci bir göz kapağı vardır ki bunlar şeffaf olduğu için devenin gözünü korurken önünü görebilmesine imkan sağlar. Devenin kaş ve kirpikleri de çöl şartları için çok özel yaratılmıştır.
Devenin gözlerinin etrafındaki koruyucu sert kemiklerin üzeri üç kat kaşla ve sık ve birbirine kaynaşabilen kirpiklerle donatılmıştır. Kum fırtınaları çıktığı zaman çift sıra kirpikleri iç içe geçerek gözü tam bir korumaya alırlar. Develerin kulaklarının ve burun deliklerinin de böyle koruyucu bir tasarımı vardır. Develer burun deliklerini açıp kapatabilirler. Kızgın kumlara uygun ayakları ve dizleri. Develerin ayakları kumlara batmayacak şekilde geniş yaratılmıştır. Ayak tabanlarındaki deri kalındır ve yağ benzer bir tabakayla desteklenmiştir. Böylece develer sırtındaki onca ağırlığa rağmen kızgın kumlar üzerinde ayakları yanmadan yürürler. Develer dinlenmek veya su içmek için dizüstü çökerler. Kızgın kumlar üzerine çöktükleri zaman dizleri yanmasın diye diz kapakları boynuz gibi sert bir deriyle korunmuştur. Karın bölgelerinde de koruyucu kalın nasırlar vardır. Devenin vücudunu kaplayan sık tüyler deveyi hem yakıcı güneşe hem kızgın kumlara karşı muhafaza eder. Develer gündüzleri yetmiş dereceye çıkan sıcaklara dayanabildikleri gibi geceleri sıfırın altına inen soğuklara da dayanabilirler. Sabırlı ve sadık olmaları. Develerin huyları da çok ilginçtir. Sahiplerine karşı sadık ve zor şartlara karşı sabırlı canlılardır. Develerle haşır neşir olan bedeviler onların katır ve merkek gibi hayvanlara nazaran daha güvenilir olduğunu söylerler. Günlerce susuz kaldıkları halde su başına varınca itişip kakışmazlar. Arkadaşlarının su içmesini sabırla beklerler. Sahiplerinden kaçsalar rahatlıkla hayatta kalabilecekleri halde uysallıkla hizmet ederler. Küçük bir çocuk onları çökertmek istese alçak gönüllülükle diz çöküp sırtına bindirirler. Buna mükabil kendilerine kötülük edildiği zaman asla unutmadığı da söylenmektedir. Kısacası develer Allah'ın insanoğlunun istifadesine sunduğu nimetlerin en üstünlerinden biridir. Kur'an'da deve ilgili ayetler. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın. Allah'ın arzında yesin içsin. Ona kötülük dokundurmayın. Sonra sizi yakan bir azap yakalar. İnsanlar devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bir bakmazlar mı? Salih, işte mucize. Bu dişi devedir. Onun bir su içme hakkı vardır. Belli bir günün içme hakkı da sizindir, dedi. Deveden de iki, sığırdan da iki yarattı. De ki o bunların erkeklerini mi, dişilerini mi, yoksa bu iki dişinin rahimlerinde bulunan yavrularını mı haram kıldı? Yoksa Allah'ın size böyle vasiyet ettiğine şahit mi oldunuz? Bilgisizce insanları saptırmak için Allah'a karşı yalan uydurandan kim daha zalimdir? Şüphesiz Allah o zalimler topluluğunda doğru yola iletmez. Bizim ayetlerimizi yalanlayıp da onlara karşı kibirlenmek isteyenler var ya, işte onlara gök kapıları açılmayacak ve onlar deve iğne deliğine girinceye kadar cennete giremeyeceklerdir.